Sinir oldum ki o yüzden ben Nehir'den intikam almak istiyorum diyor ki arkadaşlar ben Melisa dön gel. Ama o kadar yaptın ki sinirlenip küstüm yazacağım arkadaşlar. Yani o kadar intikam almak istiyorum ki. Şuna bakın arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Bay bay de. Haha. Videoyu at ama. İnşallah atar. Videoyu at ama. Ama o kadar yaptın ki sinirlenip küstüm. Bay bay. Arkadaşlar bay bay dedim. Onun da arkadaşlar var on bir tane. Bana ne? Tamam yazacak kesin, evet. Bana ne? Arkadaşlar ona çok sinirliyim ya. Kaç kere diyorum ben Melisa dön gel diyor. Sen kimsin diyor ya. Bilgisayardan olduğu belli dedim. Veci'ye ayrıldı mı? Bir şey diyeceğim ama neden kişilerde hala o vardı? Aa arkadaşlar ne yaptım ben? Aa, grup kuruyorum. Nehir. Kuramadım arkadaşlar. Kurmadım zaten. Ya arkadaşlar ben ne yapacağım ya? Arkadaşlar şuna bakın. Bir de kedisi varmış yalancıktan tabii. Mesaj attı. Bak ben de bak diyorum ya. Ben de bu fotoğrafımı attım arkadaşlar. Ben Ece'nin gelmiş yazdım. Bakın şuna bakın. Bak bu da kedisiymiş. Ben yazdım ya. Hiç. No. Ne olmuş? Videoyu at. Dur. Güzel oldu.
Hmm. Evet arkadaşlar. Ondan çok sinirlendim. Boş boş atayım. Üç. Üçü çok severim arkadaşlar. Üç benim uğurlu rakamım da. Sekiz. Dokuz, on. Sen yazdığını hatırlamıyor musun? Yazarım. Sen yazdığını hatırlamıyor musun? Sen yazdığını hatırlamıyor musun? Şaka desem mi arkadaşlar? Kısa video olsun. Hmm, acaba ben de mi böyle bir şey atsam, durun. Arkadaşlar ben şöyle yazacağım. Bitti ya. Arkadaşlar yanlış oluyor. Ben ne yapacağım? Ben yandım. Nasıl yapacağım? Ben de yapmak istiyorum. At videoyu kanala. Çünkü arkadaşlar çok beğendim fikri ya. Dur arkadaşlar, mail taktiği dediğim, durun. Şuradan arkadaşlar Allah yandık. Ben Alara Yılmaz. Ben Alara Yılmaz. Ben Alara Yılmaz. <laughs> Ben de aynı fotoğrafı attım. Ne bakın arkadaşlar ya. Gözleri lens kesin. Olabilir lens ama.
Psik, psikolog Ecrin. Bizim e, şey sen psikologsun ya, bizim burada kuş var, strese gidiyor, ona strese giriyor.
Hı hı.
E, <laughs> strese giriyor da ne yapabilirsin sen şey psikologsun.
Evet arkadaşlar.
Bu Alara Yılmaz değil ki, bu Melisa Döngel.
Arkadaşlar gerçekten ben psikoloğum. Evet, ben böyle arkadaşlarımın bir sorunu olursa onları düzeltiyorum. Evet haklı.
Evcil hayvan psikoloğusun ya. <laughs>
Dalga geçen yazayım. Şuradan.
Şaka şaka yapıyorsun, ben biliyorum Ecrin. Alara Yılmaz o değil.
Ben Q Güzel miyim diye iyice silelim. Ben küstüm.
Ala ama ala ama dalga geçmiyorum ki, Alara Yılmaz o değil.
Ben evcil değil arkadaş.
Ve, ve şu an video çektiğini de biliyorum. Çünkü hiç sesli mesaj atmıyorsun. Yazıyorsun.
Şuradan ses kaydediliyor desin de. Evet arkadaşlar. Bak ettim. Evet arkadaşlar, şu an şöyle gözüktüreyim. Ses kaydediliyor desin arkadaşlar. Nasıl fikir? Hı hı. Dur. Ve sen o değilsin. Bak etti. Dur. Sildi hemen ya. Hı. Engellesem mi?
Yazma, bay bay, anneme te- telefonu vermem lazım.
Bay bay.